Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere keyifli, bereketli bir hafta sonu diliyorum. Dilerim hafta sonu inşallah güzel enerjiler, huzurlu, mutlu edici güzel gelişmeler yaşamanız yürekten sizler için de duacınızım. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlerin gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım ve bu falı kim dinliyorsa ve bu video karşına çıktıysa bu fal tamamen sana özeldir diyorum. Sana uyan kısımları al, sana uymayan kısımları da lütfen evrene gönder. Videoyu izledikten sonra rica ediyorum kanala abone ol. Buradaki videoyu beğen ve alma verme dengesini sağla. Çünkü burada kanala abone olmadan sonuna kadar izleyen arkadaşlarım için geçerli değil açıkçası. Çünkü ben bunu e, defalarca inceliyorum, defalarca bakıyorum. Abone olmadan izleyenler sonuna kadar merakla, hayranlıkla izliyor. Abone olan güzel gönül dostlarım da elinden geldikçe beni destekleyip yanımda oluyor ve onlardan Allah razı olsun. Diğer arkadaşları da duyarlı olmaya davet ediyorum. Bundan sonra bu şekilde e, ta ki bu durumu artık oturtturana kadar, bu sistemi sağlayana kadar, çünkü evren, enerji her zaman sistem enerji üzerinedir arkadaşlar. O yüzden ricamı sizler de yerine getirin. Ki merak ediyorsunuz ki sonuna kadar izliyorsunuz. Ki merak etmeyip izleyip geçseniz hiç önemli değil. O yüzden de sizleri burada toteme davet ediyorum. Video izliyoruz, kanalımıza abone oluyoruz ve buradaki alma verme dengesini de sağlamış oluyoruz. Hem bana hem de sizlere. Güzel enerjiler diliyorum. Allah ayağınızı taşa değdirmesin inşallah. Bakalım Durugörü enerjim sizler için neler fısıldayacak. Bu arada videolar zamansız zamanadır sevgili dostlar. Ne zaman dinliyorsanız çıkan isimler, çıkan tarih veya da rakamları o güne niyet alaraktan tekrar tekrardan dinleyebilirsiniz. Bu arada kurşun videolarını izleyin lütfen. Çünkü kurşun videoları da zamansız zamanadır. Ne zaman darlandınız, ne zaman sıkıldınız, anne adınızla, baba adınızla niyet ederekten dinleyin. Bakalım şöyle bir. Sıkıntılı bir gün geçirdiğinizi hissediyorum. Çünkü sıkıntıları bir araya toplamış olduğunuzu görüyorum. Evet, daha önce de bu sıkıntılarla ilgili yara almış olabilirsin veya da uzun zamandır mücadele ettiğin bir konuyla ilgili bu sıkıntıya düşmüş de olabilirsin. Ama burada e, biri var. Bu kişi tam şu ortada kalmış. Yani burada biri var ki bu kişi senin kalbini kırdığını görüyorum. Ve birkaç kişi olup böyle kafa kafaya vermişler, yıkmaya çalışmışlar seni. Ama bugünün enerjisi bir sıkıntı var. Ama daha öncesi de yara aldığın, daha önce de darbe, daha önce de sıkıntılar içerisinde olduğunu da görüyorum. Ama sanki bu bir mücadele içerisindeyken e, bu kişiler kafa kafaya vermişler ve verdikleri halde de şöyle bir şey var. Seni yıkmaya çalışmışlar. Ve sen e, burada Senin arkandan dönen, dümen ve halen devam eden dolaplar var. Ve bu konu her neyse o kadar iyi niyetlisin ki iyi niyetinden de ve fazlasıyla ödün vermenden de kaynaklı olduğunu görüyorum. Çok fazla ödün vermişsin. Ama bu kişi kimse e, gerçekten kalbini parçalamış. Ama bu birkaç kişi de kafa kafaya vermişler, seni yıkmaya çalışıyorlar. Şimdi burada ne almamız gerekiyor? Kendimize uyanı almamız gerekiyor. Kendimize uymayanı da evrene göndermemiz gerekiyor. Bu demek değil ki hiçbir video sana uymayacak sevgili arkadaşım. Sorduğunuz için anlatıyorum. Evet. <clears throat> Ve senden habersiz e, dümenler dönüyor ve dönmeye de devam ediyor. Lütfen bu dönem gözünü dört aç. Her konuda çok iyi niyetlisin ama her konuda, belki bu iş hayatında dümen dönüyor, belki akrabalar arası dümen dönüyor, belki de çok güvendiğin insanlar üzerinde bir dümen dönüyor. Ama dediğim gibi dikkatli ol. Burada çocukluktan gelen bir negatif enerji. Bilirsiniz ki negatif enerji burada nesilden nesile devam eder. Atalardan gelen bir blokaj nesilden nesile devam eder. Ve çocukluğundan gelen bir negatif enerji seni kitlediğini de ayrıyeten hissediyorum sevgili arkadaşım. Çünkü bu dönem bayağı bir vesvese vermiş sana. Burada aile içerisinde vesvese, çevrenle ilgili vesvese ve burada dost bildiklerinle ilgili birçok konuyla da ilgili sınanmış olduğunu da görüyorum. Ama şöyle bir durum var. Burada çocukluktan gelen bir negatif enerji gerçekten artık sen de bunu e, son yaşadıkların, son travmalar, son olaylarda artık farkına da varmaya başlamışsın. Ve özellikle ben burada bir ateş ve burada bir toprak enerjisi çok net alıyorum. Ve adında ve soy isminde de olabilir. F ve R harfi. Özellikle burada bir de E harfi var sevgili arkadaşım. Biraz kitlenmiş bir enerjidesin. Tam ferahlıyorsun. E, tamamen böyle bir e, boşluğa düştüğünü görüyorum. Tam aydınlanıyorsun, bir pürüz çıkıyor önüne. Yine dediğim gibi bu çocukluktan gelen seni kitlemiş bir enerji. Bu da negatif bir enerji. Belki de bebekliğinde çok nazarlı bir çocuktun. Nazarlı doğdun ve bununla ilgili e, artık yaş aldıkça, böyle bir olgunlaştıkça bunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. Lütfen bu konuyla ilgili sıkıntın özellikle e, boğaz çakran olabilir, karın alt kısmın olabilir, e, iki omuz ortası ve özellikle sol, tar- sol taraftan, yani avuç içlerinden, parmak uç iç, şu uç kısımlar var ya, oradan farkındaysanız e, buradaki durum beni fazla konuşturtmuyor ama zorlandığın ve zonklayıcı ve sızlatıcı ve e, burada bir ağrı.
Yani bunun tamamen sinyalleri kişiden kişiye farklı tepki, farklı etkiler gösterebilir. Bir nazardı, bir negatif enerjiydi, bir musallatın enerjisi farklı gösterebilir. Kişiden kişiye de değişebilir. Ama dediğim gibi buradaki durumla ilgili üzerinde bu ağırlığı, bu sekteye uğramalar, bu kısmetsizlikler hissediyorsan lütfen kendini oku ve koruma altına al. Hatta bir destek de al sevgili arkadaşım. Kalbine güvendiğin, böyle e, nefesine güvendiğin bir kişinin seni okumasına izin ver burada. Şimdi burada kitlenmişlikler var. Tam ferahlıyorsun, tekrarlandığını görüyorum. Ayağına kadar nasipler, ayağına kadar kısmetler, görüşmeler burada sağlanılıyor. Ama son dakika bir şanssızlık yaşadığını da hissediyorum. Çünkü burada çok fazla zorlanmış bir enerji ve bu negatif enerjinin tamamen üzerindekinden kaynaklı yaklaşık burada on üç on dört gün öncesi olabilir, on üç on dört ay öncesi olabilir ya da iki bin on üç ya da iki bin on dört, ama burada yansıyan rakamlar öncesi. Evet, nasibinde güzel paralar var, nasibinde güzel haberler var. Gayipten haberdar değiliz, anlık enerji okuması yapıyoruz. Burada sen um-, umudunu kaybetmiş, artık tükenmiş üzeresin ve bir karamsarlık enerjisi içerisindesin ama burada, e, bir ırmak yansımış. Bak, ırmak yansıması demek sevgili arkadaşlar, para, nasip, kısmet, şans ve tamamen burada senin üzerindeki negatif enerji önünü kesiyordu. Ama şimdi artık bir nebze olsun tedbirini aldığında, şifalanmaya başladığında bu ırmağın da telvelerde yansıması artık bereketlenme sürecine geçeceksin Allah'ın izniyle inşallah. Çünkü buradaki para da senin kısmetin, beklediğin haberler ve buradaki dua ettiğin konular da senin nasibin. Evet, şimdi şurada bakıyorum. Ee, sana bir yardım geliyor sevgili arkadaşım ama bu yardım çok güçlü bir yardım. İlahi adalet, ilahiden gelecek bir yardım. Ama seni yıkamayacaklar. Tez zamanda e, herkesin foyasını ortaya da çıkartacaksın. Bu yardımdan sonrası, bu yardımdan sonrası herkesin foyasını ortaya çıkartacaksın. Senin eline şanslar gelecek. Arkan, sağın, solun ferahlamaya, açılmaya başlayacak. Özellikle yirmi birinden sonra. Meşgul olduğun bir konu var. Sonuçlanmasını bekliyorsun ve bu bir mahkeme olabilir, bir iş haberi olabilir. Ama burada ben bir on dört vade görüyorum. Yani on dört gün saat on dört gibi burada haberini alacaksın ve çözümleyeceksin. Motivasyonunu lütfen yükselt. Çünkü hayal ettiğin, dua ettiğin, e, burada yavaştan yavaştan ilerlese de buradaki e, Evreler, o yaşadığın sıkıntılar, o tamamen sorunları artık geride bırakacaksın. Çünkü neden biliyor musun? E, falın başında da demiştim. Çünkü bir enerji bu nazarındır ya da negatifindir ya da atalarından gelen bir enerjidir. Bilirsiniz mesela doktora gidiyoruz. Doktor ilk bize şu soruyu soruyor. Misal ailede kalp var mı? Ailede şeker var mı? Ailede tansiyon hastalığı var mı? İşte bu negatif enerji de bunun gibi bir şey arkadaşlar. Ee, sebebini bulup oradan şifalanma yoluna girmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi burada bir on dört e, rakamı yansımış. Bu haber geliyor ve çözümlenmeler başlayacak. Sadece motivasyonunu yükseltmen gerekiyor. Hayal ettiğiniz, hayalleriniz burada yavaş yavaş ilerlese de artık e, bu hani sıkıntılı evre, evreler artık olumlu bir evreler söz konusuyla ailenizle beraber yüzünüzü güldürecek iyileşmeler söz konusu olacak. Bu on dört rakamı içerisinde de bunu net görüyor ve hissediyorum. Bir işi ele alacaksınız. Bu iş çok önemli bir iş ve bu işi ele aldığınızda da başarıyla tamamlayacaksınız. Çok güzel bir iş kapınız var. Bakın C harfi yansımış ve burada T harfi, L harfi ve özellikle sevgili arkadaşım, evet, bir de L harfi var adında ve soy isminde olabilir. Burada çok güzel bir iş görüşmesi ya da bir işi ele alıyorsun. Bu işi de başarıyla sonuçluyorsun. Allah'ın izniyle inşallah. Evet, burada şimdi e, aklımızdaki kişiyi sorduysak, özellikle değil mi? Aklımızdaki kişiyi sorduysak, burada aklımızdaki kişiye niyet aldıysak, onların da hepsine her falda hemen hemen artık duru görü enerjimle hissettiklerimi söylüyorum. Yeter ki videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü hepinize uyan birer mesaj var arkadaşlar. Niyetinizi hane tabağına tutun. Evet. Şimdi burada baktığımda aslında şu an bakın dua etme isteği verilmiş. Kalbine bir dua etme isteği geliyor ama yine bir vesvese, bir karamsarlık. Aslında kabulünü de onunla beraber verecek Rabbimdir. Sen bir kaygıya giriyorsun, tamamen bir vazgeçiyorsun. Vazgeçme. Kaygı taşımaktan lütfen vazgeç. Dua kaderi değiştirir, kazayı, belayı önler ve özellikle kapalı bir kapını da bu duanla beraber açacaksın. Sadece burada kaygınla beraber vesveseye kapılıp biraz böyle vazgeçiyorsun. Sakın vazgeçme. Çünkü burada kapalı bir kapın var ve o kapıyı da duan açacak sevgili arkadaşım. O kadar yürekten ediyorsun ki geceleri çok ağladığını görüyorum ve dediğim gibi dua kaderimizi değiştirir ve belayı da önler, sıkıntıları da önler ama kapalı da bir kapını açacak. Yaptığın bir iş var. Sürekli karşı tarafa e, bir iş mi götürüyorsun ya da bir teklif mi götürüyorsun ve bir türlü e, olumlu cevap alamıyorsun ya da olumlu bir cevaba varamıyorsunuz. Ve e, şu an beklemedesin ama bir teklifle tekrardan gidecek olduğunu ve bu teklifin arkasından olumlu bir cevabı alacak olduğunu da ayrıca hissediyorum sevgili arkadaşım. Ve buradaki cevap olumlu olacak. Kabul edileceksin. Belki bir teklifle gidiyorsun, evlilik teklifiyle gidiyorsundur, kabul edilmiyordur. Veyahut da bir iş üzerine gidiyorsundur, kabul edilmiyordur. Ya da birine bir şeyi kabul ettirmek istiyorsundur, bu teklifi kabul etmiyordur. Ama dediğim gibi sonu bu konu her neyse olumlu bir cevabı alacaksın. İki haftanın içerisinde olduğunun enerjisini şu an hissediyorum. Beklediğin haberler, paralar gelmeye başlayacak. Aslında güç odaklısın. Maddi telaş içerisindesin. Maddi kaygı içerisindesin. Çünkü sürekli keşke şunu yapabilseydim, keşke bunu da yapabilseydim ama o ne olacak, o nasıl olacak? Yani sevdiklerin için kaygılı olduğunu görüyorum. Ama beklediğin haberler, beklediğin paralar gelmeye başladıkça kaygın biraz azalacak. Özellikle bir mahkemeye odaklanmış ve bu mahkeme aslında iş, iş mahkemesi olabilir ama ya da bu sizin soy isminizle de olabilir. Ve buradaki mahkeme sonuçlandığında kendini hafiflemiş hissedeceksin. Ve inşallah ki öyle de olsun ve Fetih Suresi oku lütfen. Fetih Suresi her gün düzenli olarak Fetih Suresi hem anlamını oku hem de burada niyet al, her akşam yatsıdan sonra Fetih Suresi oku sevgili güzel arkadaşım. Evet, e, burada şöyle bir durum var. Şimdi telveler biraz hareketli. Beklediğin haberler geliyor. Beklediğin paralar gelmeye başlıyor. Ve burada şöyle bir şey var. Kendini hafiflemeye alacaksın. Bu mahkeme, bu paralar çözülünce ama burada bir firma üzerine ya da büyük bir yerle ilgili bir sözleşme, burada bir pazarlama olabilir, bir satış olabilir, bir sözleşmen olacak olduğunu görüyorum. Bir imza atacak olduğunu görüyorum. Belki bu siz değil, eşinizdir, belki abinizdir, belki sevgilinizdir, belki erkek kardeşinizdir, belki de bu sizsinizdir. Veyahut da farklı bir kişiyle o konuyu konuşmuşsunuzdur. Şu an bu fal karşınıza bu şekilde çıkmıştır. Öyle düşünün. Ama bu sözleşme olacak. Sonrasında bir taşınma enerjisi görüyorum. Bir de anahtar yansımış. Burada kocaman bir M harfi, O ve Y harfleri ve Ü harfleri de çok net çıkmış. Ve e, burada bir su ve hava elementi görüyorum. Ayrıyetten iki tane de balığın çıkmış çünkü. Bir taşınma olacak olduğunu da telveler bizlere müjdeliyor. Anahtarı da eline alıyorsun bu arada.
Ve e, burada bir hayalini gerçekleştireceksin. Ama şöyle de bir durum var, bir zorluk önüne çıkacak ama beraberinde de bir kolaylık sağlanacak. Bu zorluğu da aşacaksın bu anahtar, bu imza ile ilgili. Hayat e, burada şunu her zaman vurgulamak isterim ki muhteşem sürprizlerle dolu. <clears throat> Yeter ki çağırmasını, yeter ki davet etmesini bilelim. Yani ağzımızdan çıkan kelimelerin buradaki e, lütfen bunu çok iyi bilelim. Yani her çıkan kelime bizim eserimiz olabiliyor. Ama dediğim gibi enerjiyi davet etmesini bilirsen hayat muhteşem sürprizlerle dolu. Sen çağırırken, davet ederken evham, karamsarlık, panik, tez canlılık birbirine karışıyor. Lütfen sakinde kal. Çünkü çok güzel bir türbe yansımış. Büyük ihtimal ya türbe niyetin var ya da bir türbede burada niyet aldın on dokuz vade öncesi. Bunun oluşumunu yaşayacaksın. Doğru enerjide lütfen doğru frekansta kal. Ve bu gücün de e, kendinde olduğunu biliyorsun ama bu gücü eline alırken tedirginsin. Kalbini, zihnini inandırırsan başaramayacağın hiçbir iş yok sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü hayatında yarım kalan konuların var ve onları düzenlemen ve onları yapman gerekiyor. Geç kaldım, yapamam artık dediğin, kendini de sorguladığın bu her neyse. Ee, belki bir eğitim, belki bir kurs, kurs, kus ne ya? Kuş. <laughs> Hızlı konuşayım, video uzamasın diyorum. Kus oldu. Siz anlıyorsunuz beni değil mi? Belki de bir kurs veyahut da bir evlilik ama bir şey yarım kalmış. Bakın bunlarla e, yakın olan konuları alın. Bunları tamamlayacaksınız. Bir takım hane içerisinde problemler ve bu problemler uzun zamandır, e, nasıl diyeyim, çok uzun zamandır baş ettiğin ve dinlenemediğini ve sorun ve sıkıntı ve e, bu kadar sorunun içerisinde bir de senden uzaklaşmış bir kişi. Bak oturmuş düşünüyorsun. Bu kadar sorun, bu kadar sıkıntının içerisinde bir de senden uzaklaşmış bir kişi. İstiyorsun <clears throat> istediği gibi bir çözüm olsun ama istediğin gibi bir çözüm olmuyor. Ve burada sürekli iletişim halindesin, fikir alışverişi yapıyorsun, çözümler bulacaksın. Ama birazcık destek, biraz duan ile kendini iyi hissedeceğin bir dönem. Ve bu senden uzaklaşmış kişi eşin olabilir, evladın olabilir veyahut da aile büyüklerin olabilir veya da sen aile büyüklerinden ya da eşinden. Ama bir enerji var burada, uzaklaşmış bir enerji. Ve e, burada Aslında birbirinize e, karşılıklı bir öfkeniz de var. O da bu uzaklaşan kişi ya sizsiniz ya aklınızdaki ya da eşiniz ya da aileniz. Ama zihnindeki karmaşadan, problemden dolayı bunu bilerek yapıyor ve uzak durmak istiyor. Karşılıklı bir öfke de var. Ya siz geçtiğimiz dönem bir eyleme mi geçtiniz? Çünkü e, sizi üzmüş bu kişi. Sorumluluk alamayan, sorumluluklarını yerine getirmeyen, bu kişi aklınızı sürekli meşgul eden bir kişi olduğunun enerjisindeyim. Çünkü e, böyle bir takılı kalmışsınız. Sizden bir şeyler gizlenmiş, bir şeylerin üzeri hep kapatılmış, hasır altı yapılmış. Ama siz açığa kavuşturmak ve artık e, dürüstçe bir iletişim olsun ve artık burada e, tamamen sorumluluğunu almasını bilecek. Çünkü sen davamda haklı diyor, haklı olduğunu söylüyorsun. O da senin haklı olduğunu biliyor ama uzak ve sessiz ve mesafeli duruyor bu kişi. Ve bu şekilde kalarak da hiçbir şeyi çözemez diyorsun. Haklısın ama bir şeyler açığa çıkacak. Dürüst bir şekilde ifadeler olacak. on dokuz ve yirmi dört yan yana gelmiş rakam olarak. on dokuz ve yirmi dört rakamı yan yana gelmiş. Ve burada e, başka bir şey de ifade edebilir size bu rakamlar. Ama dediğim gibi <clears throat> his, düşünce, belirsizliği, kendisine net olmasından, hani bu kişi kendisine net olacak ki size de net olsun değil mi? Net olamamasından kaynaklı tartışma, kaynaklı küsmeler, kaynaklı kaçışlar. Bu kişi çok kaçma enerjisi çalıştırmış. Ama dediğim gibi artık bu kişiye karşı artık şişmişsiniz. Ve bu kişi enerji vampirliği yapmış mı yapmış ama senin başarını, senin enerjini de çekemiyor. Aslında çok merak ettim, bu aklımızdaki kişi mi yoksa çok sevdiğimiz aile büyüklerimizden biri mi? Ama herkes e, için burada bu yorum bir değil. Bunu lütfen unutmayın. Bu kolektif olduğu için ben de merak ediyorum. Kimle enerjim tuttu? Bu mesaj kime gitti? Ama dediğim gibi buradaki his ve düşüncesi belirsizliği, kendisine net olamamasından kaynaklı. Ama kişi net olacak mı Firuze? Konuya gel. Evet, kişi net olacak ama siz çok fazla veri, vericisiniz. Yani hep hasır altı yapılmış. Hep böyle hasır altı, hep kapatmışsınız, açığını kapatmışsınız. Ailesine, çevresine hep onu korumuşsunuz. Hep sahiplenmişsiniz. Bu kişi çok fazlasıyla şişmiş, ego da yapmış. Ama şimdi bu durum değişecek. Çünkü ben buradaki sistem inanmaktan vazgeçme. Gerçek bir e, gerçek olan bir şey var burada. Kopamıyorsunuz. Kadersel olarak birsiniz bu kişiyle.
Verdiğim tarihler aralığına bir bakın. Ondan sonraki süreci de birlikte gözlemleyelim. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Her gerçek bir hayal ile başlar. Hayal kurun ve bu kurduğunuz hayalinize inanın. Kiminin hayalleri yıkılmış, kiminin umutları kaybolmuş ama inanın Rabbim bitti demeden bitmez. Teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bana kalsa on saat konuşurum. Böyle de bir gevezeyim. Kendinize çok iyi bakın. Huzurlu, bereketli bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun. Bol dua ile inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone